Bu sakal. Bu da bıyık. Dün öğlende başka kılıkla girmiş aramıza. Şimdi canını bağışlamamıza karşılık işin doğrusunu hepinize anlatacak. Dinleyin bakalım. O çok saydığınız Bolulu kimmiş?
Bolulu alçağın biridir.
Pezevenk!
İşkence yapmayacaktınız bana.
Senin yaptıklarının yanında hiç kalır.
Anlat.
Kızmayın bana. Ben de sizin gibi halk çocuğuyum.
Sen orospu çocuğusun!
Evet arkadaşlar, güzel bir giriş yaptık sanırım. Şimdi Pro BLoodRappeR, BLoodRappeR abinizin videosunu izleyelim.
Vurdum onu.
Burada uf uf diyen arkadaşa bir şey giriyor herhalde.
Sıkıyor piç ya. Yok yok.
Evet, Pro abiniz T K attı gördüğünüz gibi. Buraya kadar hiçbir şey yok. Ee, geldik asıl olaya. Burada gördüğünüz gibi sıfır M S yazıyor. Yani sıfır M S aynı evde olsalar bile sıfır M S yazmaz. Yani diyelim ki aynısı, dördü de aynı evde, aynı internet hızında. Yani mesela abimle ben aynı evde bilgisayarımız var mesela. İkimiz aynı oyuna girdiğimiz zaman ikimizin M S'leri de değişiyor. Yani o Wolf Team'e girdiğimiz zaman. Her neyse, yani istediği kadar interneti iyi olsun, fiber internet bilmem ne internet, hiçbirinin yani karşıdaki takımdakiler sıfır olamaz, kendi takımdakiler de sıfır olamaz. Peki bu Perfect M S olayı nedir? Bilmeyen arkadaşlar vardır, yaşı küçük. Ben size anlatayım. Coldhack denilen ve W L P denilen hilelerde bulunur. Şurada gördüğünüz gibi Perfect M S yazıyor. Buna tıkladığınız zaman e, oyundaki herkesin M S'si sıfır görünür ve sizi hiçbir yerden atmaz. Ki diyelim adam hile değil mesela, o videoyu kaldırmış zaten. Diyelim ki bu adam hile değil. O videoyu neden kaldırıyor? Kaldırma amacı ne? Yani bunu bana önce bir söylesin. Ondan sonra gelecek olursak, baştaki o video yapmamın nedeni de şudur. Yani bu oyunda bir sürü temiz insan oynuyor. Yani hilesiz hurdasız. Adamlar bilgisayarı dona dona video çekiyor. Gidiyorsunuz ona git Blood Rapper'ı izle falan filan diyorsunuz.
İyi güzel de hileci orospu çocuğunun nesini izlesin? Yani iyi güzel hoş, adam taktiği bulmuş, hileyi güzel bir şekilde kullanıyor, belli etmiyor. Mesela kafadan vuruşlarında şöyle bir şey var. Mesela dönüyor, trickshot atıyor, vurduktan sonra adamı mesela yanda süper kurt falan yazmadan direkt başka bir videoya geçiyor. Yani benim demek istediğim şu, yani bu oyunu gerçek manada bilen adamlar, yani bu adamın hile olduğunu bilir. Yani bazı veletler de gelip buraya yok bok atıyorsun bilmem ne falan. Git kardeşim sıfır M S ne öğren gel buraya, tamam mı? Orospu çocuğu gibi de küfür yazma. Yani BloodRapper yalakalarına buradan sesleniyorum. Hepiniz on üç on dört yaşındasınız. Veletsiniz. BloodRapper base tarasa götünü yalayacaksınız. Yani beni böyle konuşturuyorsunuz. Nedeni de şu. Yani hileci bir orospu çocuğunun videosu beş yüz bin izlenirken hilesiz bir adam saatlerce uğraşıyor. on ikinin bir K bile izlemiyorsunuz. Yani bu da şu demek oluyor. Bu da, bu oyunda hile kullanacaksın. Hileyle bir yerlere geliniyormuş. Yani orospu çocuğu olmak lazımmış. Ama biz olmayacağız. Yani bu orospu çocuğu da artık bir şeyleri başarmış ya. Yani istediği kadar hile olsun. Çünkü adam basa taradıktan sonra basa tarasa bile kimse bir şey demeyecek. Yani demek istediğim, e, beyler, e, son olarak, e, şunu diyeceğim. Coldhack fotoğrafını nereden buldun dersiniz. E, Google'a yazarsanız coldhack diye, e, orada bir sürü zaten coldhack fotoğrafı var. E, son olarak şunu diyeceğim. Birçok temiz oyuncu, yani bu BloodRapper denilen hileci şerefsiz gibi değil de yani normal hilesiz hurdesiz video çeken arkadaşlar. Yani mesela bin K izleniyor. Geliyor adamın biri altına yorum atıyor. Git BloodRapper'ı izle bilmem neyi falan diye. Yani o adama dislike atıyorlar. Her türlü her boku yapıyorlar. Yani demek istediğim şu. Eğer siz hileci adama, yani adam diyorum da orospu çocuğu hakikaten, hileci bir insana gidip like atıp adamsın, prosun diyorsan, temiz oynayan bir adam da sırf video kalitesi düşük, videosu dönüyor diye orospu çocuğu bilmem ne diye küfür ediyorsan sen kaliteli orospu çocuğusun. Ben sana bunu söyler, bunu derim. Yani buradan da yaşı küçük kardeşlerime sesleniyorum. Coldhack nasıl, nedir, nasıl bir şeydir öğrensinler. Perfect M S nedir? Hepsini bir öğrenip ondan sonra buraya yorum atsınlar. Ee, beyler görüşmek üzere. Ee, son olarak hile, hileye hayır diyorum ve görüşmek üzere.